Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Minecraft oynayacağız ama bugün çocuğuz. Bir boyumuz eşit ama elimizden belli, bakın elimiz nerede? İsterseniz size de göstereyim buradan. Bakın çocuk olduk. Çocuğun da çocuğuyuz biz. Dünyanın çocuğuyuz.
Şey yapmıyordu.
Aha, şimdi aşağı kata inelim mi? Ben çocuğum. Ben nasıl bu kılıcı taşıyorum? Ben çocuk ama. Ben bu kılıcı taşıyamam. Ben sihirli çocuğum. Bir dakika arkadaşlar, nefesim tutsun. Nasıl oldu? Bu çürketler benim üstümde ne geziyor ya? Obo, ben üstüme ne yapmışım? Üstümde her şey var. Ben ne ara sekiz tane topladım? Hiç haberim yok. Neyse ama iyidir. Bayrak yapalım. Hemen bir tane çubuğa ihtiyacım varmış. Bu kadar misafir zaten giremeyeceğine göre oyuna bayrak yaparız. Şu anlık ama koyalım hepsini. Şuna şöyle koyalım. Tüylerde şuna. Şu zombi şeyin ben ne yapacaksam artık bilmiyorum. Niçin koydular. Böyle ben zombi öldürdüğümü de hatırlamıyorum. Ya keşke çocuk da olarak olsaydık. Çocuk olsaydı. Ama şuna baksanıza, ben büyük gözüküyorum. Boş verin. Canımız giderse gitsin, bana ne. Yalnız gitsin dedim de yani bu kadar da çok gitsin demedik ya, gitsin. Allah, canım kalmadı canım. Huh. Yes, kemik. Gel küçük. Sana kemik. Ben gidiyorum. Bir blok kadayım. Ama dev gibi gözüküyorum. Hey köpüş. Lan. Lan. Oğlum şimdi döveyim ha. <clears throat> Bu bölüm bir şeyler yapacağız. Ama ne yapacağız? Ormana dalacağız. Birazcık odun kıralım.
Bundan kıralım. Anam, burası neresi? Anam. Ben buraya gelmiştim. Hiç girmeyelim. Evet, görüşürüz. Goodbye. Hadi. Benim yanımda meşale var mı? Yokmuş. O zaman çubuk yapalım. Meşalemiz olsun biraz. Şöyle birazcık meşale yapalım. Tam altmış dört tane yeter. Tam altmış dört. Creeper? Hayda. Ya hiç sevmiyorum. Gel buraya ama. Gel. Seni ben öldüreceğim. Tamam, ben neyse hemen şuraya geçelim. Şu demirlerimizi toplayalım. E, koydu. Allah. Koydu. Enderman, Enderman. Burada Enderman dolaşıyor. Hayır. Enderman. Enderman. Koş. Koş, hayır. Ben bu kadar eşya buldum. Hiçbirini kaybettim. Hayır lan hiç. Gitti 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 artık, boşa uğraşmayalım. Gitti. Gittik. Enderman, ben senin gözüne bakmadım. Tamam baktım. Gözüne baktım niye diye ben niye öldürdün? Oh. Şükür. Şükür. Boş ver, demirler falan gidiyorsa gitsin. Aman benim eşyam gitmesin. Ay, ödüm koptu ya. Lan. Niye öyle, niye? Hainmişsin iş. Bir tane de bende bir şey olmadı. Ya boşa çıktı değil mi? Buraya çıktı. Hayır, boş. Evet, boş çıktı. Enderman'e vuramadım.
Aa, kırılmaz bir kazmam var. Hiç de kırılmadı ya. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Telefon çaldı. Ya çıka çıka boşa çıktık. Hemen buradan başka bir yere gidelim. Bura. Bir arkamıza bakalım. Hayır, hayır. Girdik artık. Yalnız ben buradan lava doğru gidiyorum. Yok yok yeter bu. Bir tane hemen kılıcımızı yapalım. <coughs> Boğazım. Şuradan çıkalım biz. Aman gitmeyin. Hocam ben gidiyorum. Ben burada yoktum. Üf, girdik ve bir kere boş verin. Ha, sen mi beni öldüreceksin? Allah öldürecek öldürecek. Burada ne var? Güç bir. Ben güç bir ne yapayım? Kaçalım. Ben kaçıyorum. Yok yok. Yok öleceğiz falan, ben bununla hiç uğraşamam. Hayda, ben nereden geldim?
Kafana çıkıyor. <clears throat> Ben nereye kırıyorum ya? Son anda. İyi ki düşmedik. Ha. Demir. Çıkalım. Hocam beni bırakın. Bittik. Hocam kaç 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 kaç. Hayır. Pis creeper. Kaç. İmdat. Hocam ben burada yokum. Hayır deme sakın. Oğlum sizi öldürürüm lan. Hmm. Bence evet. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Ok. Bekleyin lan siz. Şimdi. Tüy nerede tüy benim? Tüy. An burada burada yanda yanda. Hemen şunu alalım. Hayda tüy buradaydı. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şu üçü. Bunu gelelim. Böyle yapalım. Şimdi bittiniz siz. Okumuzu da alalım. Oğlum. Hepinizi öldüreceğim lan. Ah.
Hayır, ok bitti. Bittik, biz de bittik. Ok bittiyse biz de bittik. Çakıl taşı lazım. Çakıl taşı yüzünden. Şimdi ben oraya mı gideceğim ya? Hayır, olamaz. Çakıl taşı. Çakıl taşının yararları. Çakıl taşı almayı unutmayın. Ben yüz bin tane iskeletin içine dalıyorum. Lan gelin gelin. Hayır. Hayır. Lan oğlum bırakın lan beni. Benim peşimi bırakın. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 ölmeyeceğim. Hayır. Zombi git. Zombi hayır. Zombi öldürme. Bekle geliyorum. Hayır. Buradayım lan ben. Hayır. Deme. Gel gel sen de gel. Nereye geliyor? Oo, oo selam. Kaç, ben bir şey yapmadım ya. Arkadaşlar bu gece biz çok savaşacağız herhalde. Bizim işimiz zor. Ok yay var mı yay? Yok ok ok lazım. Lan dilenci. Dilenci misin lan sen? Ha. Sadece kendi oklarımı alabiliyorum. Tamam tamam tamam. Ben, ben hiçbir şey demedim. Gençler bunlar sabah görsün. Sabah bunları öldürdüm. Ben gidiyorum uyumaya. Uyu uyu. Zaten camı da indirdik.
Gelin gelin. Oğlum hepinizi öldüreceğim ha, biliyorsunuz değil mi? Gelin lan buraya. Hadi bakayım. Headshot. Oğlum ben hepinizi öldürürüm lan. Siz ne ayak? Gel gel. Siz bana çok yaşattınız. Siz bana çok yaşattınız. Ben de size çok yaşatacağım. Adam oldum lan. Buranın kralı benim ha. Bana şekil yapmayın. Bütün hepsini temizledim. Ama iskelet duruyor. Gel buraya, sen de öldüreyim. İskelet var mı iskelet? Ben şekil yapıyordunuz. Bir tane köpeğim olsun benim. Al. Gel gel gel. Gel. Gel köpücük gel. İnşallah kaybolmaz. Şuradan şuraya da gelemiyorsan ben sana yuh derim. Hadi gel gel gel. Şuradan. Benim beyaza ihtiyacım var. Gel gel, ben sana beyaz yapacağım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Eve gel. Gel. Lan sen benim köpüşüm değil misin? Geç. Tamam o zaman ben de senin için bir yer yapayım. Köpüş için bu kadar yer iyi. Tamam köpüş dur. Yiyeceksen git ye. Ama şurayı şöyle yapacağım. Burada bir su çekmeyi düşünüyorum. Geç köpüş.
Lunch var. Nasıl oynanır gibi. Gel bakayım. Senin tasman beyaz. Hiçbir şey belli değil. Siyah olsun. Hmm. Geç. Olmuyor. Maalesef tasması sarı. Gel. Ben şuradan odun da yaptık. Şunu şöyle koyalım. Geç. Geç. Gel, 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 gel. Gel oraya geç. Şurayı şöyle kırayım. Gel. Gel bak senin evin. Gel. Bir dakika hemen şuraya arkadaşlar şöyle yapalım. Bizim köpüş ölecek ya. Köpüş. Gel. Hadi gel. Buraya beyaz yapalım. Gel. Gel. Gel bak köpüş şuraya gel. Hayda benim köpeği buraya nasıl sokacağım ya? Köpek. Hadi gel.
Gel. Dur şimdi öyle. Sen içeri geç. İçeri geç içeri. Geç içeri geç. Geç. Geç geç içeri geç. Koş. Geç geç. Hadi geç. İçeri geç içeri. Tamam dur öyle. Geldim. Aha. Köpüş hadi bak senin yerini de yaptım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu tarz serinin devam etmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.